Alıç sirkesi yapımı tarifi. Alıç sirkesi, sağlığa faydalarıyla bilinen, geleneksel bir fermente üründür. Yapımı oldukça kolaydır ancak biraz sabır gerektirir. Malzemeler: bir kilogram olgun alıç, mümkünse organik ve taze alıçları tercih edin. bir litre klorsuz içme suyu, çeşme suyu kullanacaksanız bir süre dinlendirerek klorun uçmasını sağlayın. Yarım çay bardağı elma sirkesi veya sirke anası, sirkeleşmeyi başlatmak için gerekli. Sirke ananız varsa harika olur, yoksa doğal bir elma sirkesi kullanabilirsiniz. bir yemek kaşığı bal veya esmer şeker, fermentasyonu hızlandırmak için. Dilerseniz eklemeyebilirsiniz, alıçın kendi şekeri de yeterli olabilir. bir çay kaşığı kaya tuzu, sirkenin korunmasına yardımcı olur. Geniş cam kavanoz, fermentasyon için hava alabilecek bir kap olmalı. Tülbent veya temiz bez ve lastik, kavanozun ağzını kapatmak için. Yapılışı: birinci. Alıçları hazırlama. Alıçları iyice yıkayın ve saplarını temizleyin. Çekirdeklerini çıkarmadan, her bir alıcı ikiye veya dörde bölerek hafifçe ezin. Bu, alıçların suyunu daha kolay salmasını sağlar. İkinci. Kavanozu doldurma. Hazırladığınız alıçları sterilize edilmiş cam kavanozun yaklaşık dörtte üçünü dolduracak şekilde yerleştirin. Üçüncü. Diğer malzemeleri ekleme, üzerine bal, esmer şeker, kaya tuzu ve sirke anası, elma sirkesini ekleyin.